Merhaba, bugün sticky menü yapmaya çalışacağım. İçin öncelikle Atom yazılımımızı açıyorum. Atom uygulamamızı açtıktan sonra hemen bir index HTML sayfası, bir de stilleri ekleyeceğim. Style CSS dosyası hazırlayarak kaydediyorum. HTML dosyamın hazırlıklarına başlıyorum. HTML dosyam üzerinde head, body ve HTML etiketlerinin aralıklarında temel bir sayfada ne yazılması gerekiyorsa bunları yazacağım. Body etiketinin altında bir menü çubuğu hazırlamaya çalışacağız. Onun için öncelikle Home, About, Portfolio, Service ve Contact başlıklarını yazmam gerekiyor ki sayfa bu linkler sayesinde istediğim alana yönlendirilebilsin. Zaten bugünkü yapacağımız şey de bu linklerin sayfanın en üst kısmında sabit bir şekilde kalmasını sağlamak.
HTML etiketimizi de kapattıktan sonra sıra geldi stilleri hazırlamaya. Şimdi adım adım bütün stilleri uygulamaya çalışacağız. İlk olarak body yazıyoruz ve burada font ailemizi, boşluğumuzu ve aralıklarımızı yazmakla işe koyuluyoruz. Ardından navbar yazıyoruz. Burası linklerin oturacağı taban kısım. Ardından burayı hazırladıktan sonra linkleri bunun üzerine uygun bir şekilde yerleştirmeye çalışacağız. Peki bu alan nasıl sayfamızda görünecek? Position kısmını fixed yapıyoruz. Display kısmını flex yapıyoruz. Burada link içeren kısımların istenilen alanının seçilmesi sağlanıyor. Ardından Justify Content diyoruz. Justify Content kısmını center olarak belirliyoruz. Burada metnin yaslanacağı yeri belirliyoruz aslında. Sağdan ve soldan ortalanarak yazılmasını istediğimiz için bu kısmı hazırlamış olduk. Align Items yine linkler kendi içerisinde ortalanarak yazılsın istiyoruz çünkü.
Flex Direction'a row dedik. Bunu dememizin sebebi kutular yatayda sağdan, özür dilerim, soldan sağa doğru yerleştirilsin istiyoruz. Ve ardından flex wrap dedik. Burayı da wrap şeklinde tamamlıyoruz. Bunun bir sebebi var tabi. Satıra sığmayan kutuların bir alt satıra kaydırılmasını sağlayacak. Background'ımızı ayarlıyoruz. Yine genişlik ve yükseklik değerlerimizi de veriyoruz. Şimdi burada genişlik ve yükseklikte %100 şeklinde ya da px şeklinde değerler verdik. CSS ile bir sayısal değer yazarken bu sayının birimini belirtmek gerekiyor. Bu birim piksel ise px, yüzde ise yüzde değeri şeklinde gösterilecektir. Ve en son olarak z index diyoruz. Z index bizim katmanlarımızı belirliyor. 1 dememizin bir sebebi var. Z index'e 1 diyorsak eğer bu katmanın, bu bölümün katmanın en altında, katmanların en altında kalacağını belirtmek için 1 yazıyoruz. Burada hatalar gördüm. Fazladan işaretler yerleştirmişiz buraya. Tabi Atom uygulaması kendini tamamlayabilen bir uygulama olduğu için benim yazdıklarımın dışında da bir işaret yerleştirmiş kendince. Onları düzelttim. Hiçbir kod yazmadan önce, yani stilleri uygulamadan önceki görüntüyü görelim. Şimdi stilleri uyguladığımızdaki görüntüyü tekrar görelim. Gördüğünüz gibi arasında söylediğimiz kısmı yerleştirmiş olduk. Farkı görüyoruz.
Şimdi gelelim linklerin navbar üzerindeki konumlarını belirlemeye. Bunun için nav nokta nav yazıyoruz. Süslü parantezimizle açıyoruz. Ve değerlerimizi gireceğiz. Display kısmı flex, justify content right olacak bu sefer. List style none diyeceğiz çünkü liste biçimde görünmemesini istiyoruz. None yazmasaydık eğer ki liste şeklinde bir görünüm elde etmiş olacaktık. Margin right, yani sağdaki boşluğu belirlememiz isteniyor burada. %15 değerini yerleştiriyorum ben. Benim için uygundur. Ve gelelim logo kısmına. Logo yazısının özelliklerini yazacağız şimdi. Flex 1 1 auto diyorum. Margin left %10 değerini verdim. Text transform uppercase dedim. Uppercase dememin sebebi tüm yazıların, logodaki tüm yazıların büyük harfle yazılmasını istediğim için. Letter spacing 1 piksel, font weight bold, font size ise 35 piksel olarak yazıldı. Logo ardından navbar üzerine yerleştirilen içeriğin dekorasyonunu yapacağız. Margin 15 piksel. Rengimize burada 00 değerlerini verdim. Text decoration yine none dedik. Text transform ise uppercase. Yine burada da linklerimin büyük harflerle görünmesini istiyorum. Dekorasyon olarak herhangi bir şey yapmadım. Renklerinin ise burada siyah olarak belirlenmesini istiyorum çünkü.
A iki nokta üst üste hover linklerin üzerine geldiğimizdeki görüntüyü oluşturacak. Linklerin üzerine geldiğimizde rengin değişmesini istiyorum sadece. Bunun için 00 değerini veriyorum. Şimdi banner area linkler altındaki resmin yerleştirildiği alan. Ana sayfamızda görünecek olan resim aslına bakarsanız. Pozisyonunu yazacağız. Position relative. Bu relative değeri bir önceki katmanın esas alındığını belirtiyor. Ona göre bir değerlendirme yaparak yerleşim gerçekleştiriyor. Background image'ini yerleştiriyoruz. URL parantez içerisinde yine tırnaklar içerisinde resmimizi yazıyoruz. Yükseklik değeri, genişlik değeri, background'ın tekrar edip etmeyeceğini soracak bana. Background repeat yazacağım onun için. No repeat diyeceğim. WebKit background size'ını cover yapacağım. Background size'ını da yine cover yapacağım. Ve bu kısmı tamamlamış olacağım. Şimdi bir background bulmamız gerekiyor. Bunun için Pexels sayfasına gidiyorum. Pexels sayfasından benim için uygun olan herhangi bir resmi alabilirim. Bu bir deneme çünkü. Hoşunuza giden birçok resim var burada ve bu resimlerin birçoğu kullanımı kısıtlanmamış resimler. Creative Commons olarak geçiyor bunlar.
HTML sayfamda bazı hatalar yapmışım. Yavaş yavaş onları görüyorum ve gördükçe düzeltiyorum. Şimdi istediğim görüntüyü elde ettim. Gördüğünüz gibi. Şimdi resmin altında linklerin bizi yönlendirdiği text alanlarının özelliklerini yazacağız. Özelliklerini hemen belirleyeceğiz. Position relative olacak. Display flex, justify content, space around olacak. Align item center, merkeze alacağız. Flex wrap yine wrap. Flex direction yine row şeklinde kalacak burada. Genişlik ve yüksekliği de istediğim şekilde ayarlayacağım. Yine bir hata daha buldum. Portfolio area yazacağıma index HTML'de portfolio yazmışım. Hemen onu da düzeltiyorum. Ve şu an istediğim gibi görüntüler elde ediliyor. Sayfayı istediğim gibi yönlendirebiliyorum linkler sayesinde.
Şimdi text part kısmıyla text alanının büyüklüğünü, genişliğini ve yüksekliğini belirleyeceğim. Bunun için width 65, %65, height %80 şeklinde bir değerle, benim için uygun olacak değerlerle dolduruyorum. Daha sonra H1 için değerler vermeye başlayacağım. Bu H1 kısmı text alanındaki yazıların özellikleri, yine index kısmında biz belirlemiştik bu H1 değerini. Bunun için font size 50 piksel, font family ise buradan seçeceğim uygun bir font ailesiyle, mesela ben fantasy dedim, fantasy ile dolduracağım. Hemen sonrasında P değerini gireceğim. Burada satırla ilgili değerler girilmesi gerekiyor. Font size'a 24 piksel ve her satırın yüksekliğini belirleyebilmek için line height 50 piksel şeklinde ayarlanacak. Benim için gayet uygun bir değer olacak bu da. Her text alanının peş peşe geldiği için renklerinin farklı olmasını istiyorum ben. Parçalı renkler şeklinde dizmek için About Area ve Service Area kısmıyla Portfolio ve Contact kısımlarını birbirinden farklı renklerle dolduruyorum. Background'ına bir tanesine FE, FE, FE şeklinde, bir tanesini ise 26, 26, 26 şeklinde değerler vereceğim. Ve tabii 26, 26 değerlerini verdiğimde koyu bir renk olacak bu. Yazının rengini değiştirmem gerekecek. Bunun için yazıya da beyaz renk değerlerini vereceğim. Bu kısımlarda color kısmına FFF değerleri uygun olacaktır.
Ve son olarak HTML'imizin tamamı için, yani sayfamızın tamamı için scroll behavior yazıyoruz. Bunu yazmamızdaki amaç, linke tıkladığımızda sayfayı nasıl yönlendirmeliyiz? Animasyonumuz olmalı mı yoksa olmamalı mı? Ben yumuşak bir geçiş, kayarak bir geçiş olmasını istediğim için smooth değerini veriyorum. Şu an linke tıkladığımda kayarak bir geçiş olduğunu da görebiliyorum.